Hem Ebu Hureyre Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselama şekva etmiş ki nisyan bana arız oluyor. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam ferman etmiş. Bir mendil şeklinde bir şey açmış. Sonra mübarek avucuyla gaipten bir şey alır gibi öyle avucunu oraya boşaltmış. İki üç defa öyle yaparak Ebu Hureyre'ye demiş: Şimdi mendili topla. Toplamış. Bu sırrı manevi duayı nebevi ile Ebu Hureyre kasem eder ki ondan sonra hiçbir şey unutmadım.
Rivayet ediliyor. Hazreti Muaviye bir gün Hazreti Ebu Hureyre'yi çağırıyor vali iken. Diyor ki bana uzun bir hadis rivayet et. Hazreti Ebu Hureyre uzun bir hadis rivayet ediyor. Tamam diyor. Tam bir sene sonra tekrar çağırıyor Ebu Hureyre'yi. O geçen sene okuduğun hadisi tekrar rivayet et diyor. San, gramı gramına, virgülü virgülüne, noktasını aynını tekrar ediyor. Unutma yok yani. Unutma yok. Dua-i Nebevi bereket. Evet.